Biraz ön planda. Gözlerinde biraz benim gibi iri, güzel.
İyi bir şey mi?
Tabii ki çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Biliyordum.
Sadece şöyle söyleyeyim. Gelin makyajında zaten ben koyu renkler çok fazla kullanmıyorum. Çünkü yakıştığına inanmıyorum.
Şu anda size pudra renkleri ve bronz renklerde çok güzel bir gelin makyajı yapacağım. Hafif, gözleriniz zaten siyah ve kahve. Daha hafif olmasını düşünüyorum. Güzel bir eyeliner, hafif sim kullanacağım. Teninizi de daha böyle bronz sizi daha yaşlı gösterir.
Bronz.
Daha hafif, daha yani daha beyaz yapacağım.
Zaten yaşlıyım. <laughs>
Ben biraz daha şimdi esmer olduğunuz için biraz daha pudra tonları, şeftali tonları karışık bir ton düşünüyorum. Çok fazla hani çok fresh sevdiğin için istiyorsan eyeliner'ı hiç kullanmayacağım bile. Sadece hafif bir ucuna gölge verebiliriz.
Ben böyle biraz karıştırmayı seviyorum da.
Tabii ki, tabii ki bakabilirsiniz. Ve gelin makyajında en önemli şey kamuflaj paleti. Bunu daha önce de kullandım.
Gizli silahınız mı yoksa?
Gelin kesinlikle, yani şöyle söyleyeyim. Daha natürel bir yüz görünmesi için bu paleti kullanmamız kesinlikle şart.
Benim istediğim bir hayal makyaj var, onu yapmak istiyorum.
Sizin hayal ettiğinizi.
Evet, benim hayalimdeki makyaj.
Nasıl bir şey hayal ediyorsunuz?
Yani sıra dışı bir makyaj yapmak istiyorum size.
Senin göz makyajına da doğal tonlar kullanacağım. Şeftali olabilir, toprak tonları olabilir, bronz olabilir. Yüzüne highlighterla kontür işlemi uygulayacağım. Fikrizde.
Güveniyor musunuz kendinize?
Tabii ben kendime sonsuz güveniyorum. Senin de bana güvenmeni istiyorum.
Hayal ettiğim kadın tabii ki Kleopatra. Sever misin kendisini?
Benzet. <laughs> Benzet. Saçlar kısa.
Size Kleopatra makyajı yapmak isterdim ama gelin makyajı yapacağım bugün.
Tamam. Ay, kendimi öyle hissettim ama söylemen yetti. Teşekkür ederim. Hoş.
Yani.
Ne yapıyorsun Can?
Hayalimdeki makyajı yapıyorum. Gayet hanımefendiyle de çok güzel anlaştık. Renk uyumu. Kendisini zaten Kleopatra'ya benzettim. Hayran oldum.
Şu anda dili konuşuyor, eli bir konuşsun. Göreceğiz <laughs> geldi.
Evet.
Can, kaç yılının makyajını yapıyorsun?
Milattan önce 15. yüzyıl.
Niye seninle uğraşıyorlar Can? Şu anda bir şey söyleyeceğim gerçekten. Korkutma beni.
Bu düğün bir kere olacak ve bu da senin istediğin olmalı. Dediğim gibi ben de zaten çok yoğun fazla makyaj sevmiyorum.
Hep böyle misin?
Genelde.
Yani şuradan falan yapacaksın biraz. Böyle güldüğüme bakıyorsun ama vallahi cazgırımdır.
Gerçekten.
Bak gerçekten.
Yok.
Ağlarım vallahi. Hadi tamam, motivasyonunu düşürmüyorum.
Yok.
Evet hadi.
Evet.
Evet, modellerimiz aynalarına son kez bakabilirler istiyorlarsa.
Lütfen.
Ve aynaları çekmeceye kaldırma zamanı geldi.
Güzel.
Ama çok beyaz olmamış mıyım? Hatta yeşilim ben şu an. Ben şu an yeşilim ama.
Bakalım bundan sonrasında ne olacak?
Bir gelin yeşil olmaz ki zaten.
Size sürpriz.
Emin misiniz? Bu geçecek değil mi?
Evet, tabii ki geçecek.
Evet, lütfen aynaları çekmecelere kaldıralım.
Ece, son bir bakışında çok beyaz buldun yüzünü.
Selamlar. Yani bu değişik bir palete övdü. Sonra o övdüğü paletin rengi yeşildi ve yüzüme yeşil sürdü.
Bakalım.
Ve yüzüm yeşil oldu. Ve evet, ona çok güven ama ben bilemedim çünkü son baktığımda yüzüm böyle Hulk gibiydim.
Bahsettiği kamuflaj paleti. Bakalım en son baktığında nasıl bulacaksın?
Umarım daha güzele gider diye düşünüyorum.
Umarım.
Kullanacağımız fondöten o yeşili tamamıyla kapatacak zaten.
Peki önce başlamış olmaktan memnun musun Özlem?
O yeşil.
Kesinlikle. <laughs> Evet, evet.
Biraz da o sana hadi aşkım desin bakalım.
Yani benim çektiğim oradaki çileyi, ızdırabı onun çekmesini gerçekten içtenlikle istiyorum yani.
Ne kadar süre tanıyorsun kendine?
<laughs> Yarım saat, 40 dakika.
Kalan süre gelin başı için yetecek mi sence?
Evet.
Zaten 1,5 saat verdik.
Ama bu sanki biraz yetmiyorsa da yettirsin gibi bir yetsin bir işte.
Evet diyorum ya, o biraz da benim zevkime bağlı aslında.
Bakalım ne olacak? Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, bugün önce başlamanın verdiği mutluluk var galiba.
Bu hafta ben Roma'daydım. Gelin fuarındaydım Roma'da.
Öyle mi?
Oradaki fuardaki gördüğüm makyajı hanımefendiye yapmak istedim. Roma bu konuda çok başarılı makyaj konusunda. Bugün de bu eğitimleri arkadaşlara makyaj bittikten sonra vereceğim. Gayet makyajımı da beğeniyor. Yani hafif ve duru yapıyorum.
Roma'daydın ama Kleopatra makyajı.
Yok, Kleopatra İspanya'daki, bu Roma.
Ama böyle Kleopatra diye başladık yani başta.
Roma şu an yok. Şu an Kleopatra'yı yapmıyorum.
Değiştir. Yapmıyoruz, Roma'ya geçtik.
Sonra 15.
Hangi dönem?
yüzyıl.
Tamam, zaten hiç bize doğru gelmiyor. Hep bir...
Özge Hanım, Can Roma'da nereye gitmiş ben çok merak ettim.
Efendim?
Efendim?
Roma'da nerelere gitmiş ben çok merak ettim. Ben de daha...
Şu an program yetmez ki anlatmaya.
Yok ya, bana böyle birkaç tane isim versen yeter. Şahsen ben şu an inanmıyorum senin Roma'ya gittiğine de.
Şu an ben size laf yetiştiremeyeceğim.
Yani bir cumartesi ve pazar boşluğumuz var sonuçta.
Şu an işimi yapayım. Kleopatra makyajı yapıyorum. Yani bana saygın yoksa Kleopatra'ya olsun.
Kolay gelsin. Saadet, hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk, buyurun.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Böyle bir...
Yani bugün farklı bir gün olduğunu düşünüyorum. Gelin sonuçta.
Hı hı.
Porselen makyaj yapacağım ben. Evet.
Leoparı görünce de kedi gözü yapası geldi.
Aynen öyle.
Tabii ki hazır leopar varken.
Yani konsepte uyum sağlayayım dedim.
Kolay gelsin. Madem öyle. Kaç dakika tanıyorsunuz kendinize?
Ben yarım saate bitiririm.
Güzel.
Pardon.
Kalacak yani süre.
Evet.
Buyurun.
Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Biraz porselen açar mısınız? Ne demek? Ben anlamak istiyorum.
Porselen, siz makyöz değil misiniz?
Porselen makyajı nedir? Hayır, ilk kez duyuyorum da.
Nasıl ya, bütün gelin saçları, makyajlar porselen olarak o.
Hayır. Bakın size diyorum ki ben porselen makyajını duymadım. Porselenin anlamı ne? Hani
O zaman siz nerede yaşıyorsunuz? Ben çok merak ediyorum.
Bence de porselen makyaj diye bir şey yoktur.
Ben bir soru soruyorum.
Profesyonel makyaj vardır. Porselen makyaj dediğiniz nedir?
Hayır, ürün çok önemli.
Sizin porselenden kastınız ne?
Hayır, hayır.
Ya da
Ya ürünüm benim porselen.
porselen diye bir şey yok
Yani fondötenim,
Ya isminiz ne?
arkadaşlar zaten.
Pardon.
Saadet benim ismim. Fondötenim porselen beni.
Saadet Hanım, bana porseleni anlatır mısınız diyorum.
Anlatayım, akmıyor.
Evet, dinliyorum.
Akmayan porselen makyaj akmıyor biliyorsunuz yani.
Okey.
Ya da bilmiyorsunuz, öğreteyim ben size.
Hayır. Porselen makyajın anlamı akmayan makyaj mı oluyor?
Evet, akmıyor.
Ha?
Yani sabaha kadar yıkamasa akmıyor.
Ha.
Terlese akmıyor.
Ya bunun adı porselen oluyor.
Ne oluyor sizce?
Okey. İlk kez duyuyorum da.
Tamam, öğrenmiş oldunuz işte. Sayemde.
Saadet Hanım, oraya nasıl bir makyaj yapıyorsunuz? Tam olarak anlayamadım da ben.
Kedi göz yapacağım kıyafetiyle uyum sağlasın diye.
Efendim?
Kedi göz yapacağım.
Kedi gözü.
Evet.
Gelin makyajında kedi gözü mü?
Herkesin yaptığını yapmak istemiyorum ben.
Sizin mankeninizin istediği şey önemli değil mi peki sizin için?
Hayır, benim istediğim şey önemli.
Sizin istediğiniz önemli.
Evet.
Ama
Ben müşterime de aynı davranıyorum.
bence mankeninize şu an çok üzüldüm ben.
Müşterinin...
Mankeninize çok üzüldüm şu an.
Ben de. Tüh. Ben müşterinin istediğini yaparsam yandım kuaför olarak. Çünkü ne istediğini bilmiyorlar. Niye hepiniz benim üzerime geliyorsunuz?
Bugün açılışı sizinle yaptık.
Korktunuz mu benden ya? Korktunuz herhalde hepiniz.
Hayır hayır, bugün açılışı sizinle yaptık.
Ama sizin gibi pudra makyaj yapmayacağım belli yani, onu söyleyeyim de.
İyi de bayan şova çıkmayacak ki, evlenecek ve bugün en önemli günü onun için.
Sonuçta bir kere evlenecek, 10 kere evlenmeyecek ki canım yani, doğru mu?
Bugün onun en önemli günü yani.
Bir kere evlenecek ya.
Bence
O her gün düğün yapmıyor ya bu kızcağız.
işte her gün düğün yapmadığı için benliğinden çıkartmayın bence bayanı.
Yani siz de ona göre makyaj. Biz sonuçta görüşelim mi sizlerle?
Bence benliğinden çıkartmayın.
Bence sizle de sonuçta görüşelim biz ya. Şu anda çalıyorsunuz. Siz benimle uğraşıyorsunuz çünkü hepinizden farklıyım ben ondan ya. Gerçekten.
Zaten biz seninle kendimizi kıyaslayamayız şu an.
Kıyaslama zaten yani, ayarım olamazsın sen benim.
Kıyaslayamam ki zaten, imkansız.
Yok yok. Siz de benim.
Ben bu meslek hayatımda yani gelin başında ve gelin makyajında kedi makyajını isteyen birini burada göreceğim bence.
Vallahi bana böyle bir konsept verilmedi yani, gelin saçını nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz, kafanıza göre takılın dedi.
Yani hiç görmedim.
Ben de takılıyorum.
Sizin yeni trendlerden haberiniz var mı acaba?
Benim trendle moda ile işim olmaz. Bana göre yakışandır moda. Bana göre.
Ama sizin yakıştırdığınız çok farklı bir şey ya.
Ya sonuçta görüşelim mi siz de arkadaşlar?
Kedi makyajı nedir ya gelinde?
Ha, niye benimle uğraşıyorsunuz? Korktunuz mu siz bugün ya?
Hayır, korkmadık.
Vallahi korktunuz.
Soru soruyoruz canım. Siz bence endişelendiniz şu an.
Yok vallahi siz bugün fena korktunuz ya.